Zeynep, bir yere mi gidiyorsun?
Ertan'la buluşacağım.
Ne? Nasıl yani? Bugün hemen şimdi mi?
Fatih, biz bunun için erken döndük tatilden.
Yok, olmaz. Gidemezsin.
Lütfen bu işi benim için daha da zorlaştırma.
Ya Zeynep'ciğim ben zorlaştırmıyorum. Hatta kolaylaştırıyorum. Yani bu görüşme ona da sana da bana da iyi gelmeyecek.
Ama ben bunu yapmak zorundayım biliyorsun. Yoksa yani işler içinden daha da çıkılamayacak bir hal alacak.
Tamam. Ben de geleceğim.
Saçmalama, senin ne işin var orada?
Niye ya? Senin kocan değil miyim ben?
Ha. Kocam beni eski sevgilimle buluşmaya götürecek, öyle mi?
Evet yani şimdi öyle söyleyince pek hoş olmuyor ama ben de geleceğim.
Fatih'ciğim,
Hı.
bu benim kendi başıma halletmem gereken bir mesele. Yani ben bu işin üstesinden gelebilirim. Merak etme. Aklım bende kalmasın. Tamam?
Yok kalmaz zaten aklım Zeynep'ciğim yani sen her şeyin üstesinden gelirsin biliyorum. Ben sana güveniyorum da çevreye güvenmiyorum. Şimdi o şerefsiz...
Fatih.
Tamam tek bir kelime bile etmiyorum. Ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben bırakacağım seni.
Tuttu yine inadına ha.
Hah. Bir dakika, bir dakika. Bir şey soracağım sana. Sen bu adamdan kurtulmak istemiyor musun?
Öyle de hani tek bir kelime daha etmeyecektim Fatih.
Dur. Tamam çok rahat kurtulabiliriz yani. Gideceğiz adamın karşısına çıkacağız. Biz karı koca izleyeceğiz. Adam da evli bir kadının peşinden koşturacak kadar onursuz değil herhalde.
Olmaz.
Ya Zeynep bir şey diyeceğim. Geleyim en azından yan masada falan otururum.
Saçmalama Fatih. Sen yanımdayken ben rahat edemem.
Sen tekken de ben rahat edemem.
Aa, çocuklar.
Babaanne.
Gülsüm Hanım.
Ne işiniz var sizin burada?
Biz erken döndük tatilden.
Niye o kadar erken döndünüz? Biraz daha kalabilirdiniz evladım.
Alerji.
Benim gül alerjim bir... Ay yeni geçiyor.
Kaşınıyor hep.
Allah Allah. Gül mevsimi de değil ama. Neyse. Hadi gelin öğle yemeğini birlikte yiyelim. Hem tatilinizi nasıl geçirdiniz anlatırsınız bana.
Yok yok babaanne. Biz arkadaşlarla buluşacağız da çocuklar bekliyor Zeynep'ciğim.
Evet evet, ayıp olmasın, biz gidelim.
Hı.
Peki siz bilirsiniz. Akşam yemeğinde buluşuruz.
Tamam.
Tamam.
Hadi size afiyet olsun.
Tamam. Tamam.
Sağ olun size de.
Antalya'daki karavanımız çok güzel değil mi? Pıtı pıtı.
Hı.
Selim de sevdi.
Hı hı.
Diyorum ki Zeynep onu böyle İstanbul'a getirteyim ben. Burada da arada dolaşırız ha?
Ha?
Zeynep sen beni dinlemiyor musun?
Ya kusura bakma Fatih, biraz gerginim de.
Gelmemi istemediğinden emin misin?
Evet, eminim. Sen ne yapacaksın bugün?
Şirkete gideceğim. Ferhat arayıp arayıp duruyor. Derdi neymiş bir öğreneyim bakayım.
Ya bizim yüzümüzden orayı da iyice boşladın.
Yok canım sizin yüzünüzden değil. Ben çok da yapmak istemediğim şeyler biliyorsun. İşte babamın zoruyla.
Ne yapacağım be Fatih? O da senin şanssızlığın. Ya bir erkek kardeşin daha olsaydı bütün bu yükü tek başına sırtlanmak zorunda kalmayacaktın ama... İşte ailenin de bütün geleceği senin omuzlarında. Sana da çok güveniyorlar.
Sen de bana güveniyor musun?
Yavaşlasana şurası.
Zeynep, her şey çok güzel olacak.
Hah. Sağ ol. Her şey çok güzel olacak. <clears throat> Her şey çok güzel olacak. Aa, bir şey hissetmiyorum.
Zeynep hoş geldin. Pardon. Ben seni birden karşımda görünce öyle...
Evet, dinliyorum seni.
Aslında geleceğini düşünmüyordum. Beni kırmadığın için.
Ben senin için gelmedim Ertan. Kendim için geldim. Benden uzak durmanı, hayatıma bir daha girmemek üzere defolup gitmeni söylemek için geldim.
Zeynep ben artık eski Ertan değilim. Beni bir dinle ne olur.
Ben de artık eski Zeynep değilim.
Ya Zeynep beni bir kere dinle. Sonra istiyorsan yine hak verme. Ama yalvarırım bir kez olsun dinle ya lütfen.
İyi, tamam. Dinliyorum. Hadi yap, savun kendini.
Kendimi savunmak için burada değilim. Senden özür dilemek için buradayım. Bir eşeklik ettim, affet demek, gerekirse de ayaklarına kapanmak için geldim Zeynep.
Bunların hepsi boş laf Ertan. Sana güvenmiyorum.
Zeynep ne yapmam lazım? Tekrardan güvenini kazanmak için, kendimi sana inandırmam için ne yapmam lazım? Söyle. Ne istiyorsan yapacağım ya.
Sen bayağı seni affedeceğime inanıp gelmişsin buraya. Ya sen nasıl bu kadar aptal olabiliyorsun? Ben orada bir başıma neler çektim, senin haberin var mı? Bunları unutup sana geri döneceğimi mi düşünüyorsun?
Zeynep her yerde aradım seni. Bütün arkadaşlarına sordum. Bulamadım. Ne yapayım?
Gerçekten arasaydın bulurdun Ertan. Ben seni bekledim. Çok bekledim. Ama sen gelmedin.
Bak geldim işte, buradayım. Karşındayım. Hem de senin için geldim. Hatta her şeyi göze aldım. Gittim evinin kapısını çaldım. Daha ne yapayım senin için ya? Zeynep, beni affetmen için her şeyi yapacağım. Seni bir kere kaybettim. İkincisinin olmasına asla izin vermeyeceğim.
Yeter artık Ertan. Bırak benim peşimi. Ben seni bundan sonra hayatımda hiçbir şekilde istemiyorum, tamam mı? Çünkü artık benim hayatımda...
Zeynep.
Fatih, sen ne arıyorsun burada?
Ha. Şirkete gidiyordum. Seni görünce geleyim dedim. Arkadaşla tanıştırmayacak mısın? Tamam, ben tanışırım. Merhaba, ben
Fatih Şekercizade. Zeynep'in kocasıyım.
Ben
Ertan, benim eski bir arkadaşım.
Ha.
evlendiğinizi bilmiyordum.
Neyse ben de kalkıyordum zaten. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun Fatih?
Ya neyi ne yaptığını sanıyorum? Adam tutmuş elini, ne yapayım?
Sana ne? Bu benim meselem, bunu ben halledeceğim demedim mi sana?
Ya içim gıcırdadı. Kimse benim karıma dokunamaz.
Bak yine aynı şey yapıyorsun. Bak karım falan diyorsun. Unutma biz seninle...
Evli değiliz, evli değiliz biliyorum. Hakim olamadım kendime. Ne yapayım?
Ya bağırma bana!
Sen de bana bağırma. Allah Allah.
Hayır ya, ben net bir şekilde tavrımı koymuşum. Gelmişsin orada bir de gövde gösterisi yapıyorsun. Erkek değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte. Hemen bir kollama, bir sahip çıkma. Bana bak Fatih. Bu benim hayatım ve buna karışmaya hakkın yok. Anladın mı? Bunu unutma.
Ya ben... Boş ver ya, boş ver.
Yaptığını beğendin mi? Bak herkes aramızda bir sorun olduğunu düşünüyor. Senin yüzünden.
Fatih, seninle tek kelime dahi konuşmak istemiyorum.
Ya kızım deli etme beni, deli etme. Ben seni korumaya çalışıyordum. Adam tutmuş elinden çekiyor.
Ya benim kimsenin korumasına ihtiyacım yok. Anladın mı? Beni takip ettiğin yetmiyor. Gizli gizli izliyorsun. Bir de üstte vazifeymiş gibi gelip konuşmanın tam ortasında ben kocasıyım diyorsun. Nasıl hissettiğimi düşünüyor musun Allah aşkına?
Ya sen bana bak, seviyor musun bu adamı hala?
Ne diyorsun lan sen?
Asıl kızman gereken adama kızmıyorsun, bana kızıyorsun. Onu diyorum, seviyor musun işte?
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne gürültü? Sesiniz tam merdivenlerden duyuluyor.
Hadi senin ne işin var burada?
Ya kızım öldüm meraktan ya. Ne yaptınız, ne oldu? Fatih sen de gittin mi?
Arkadaşına sor onu, arkadaşına.
Geldi tabii. Gelmez mi? Eksik kalır mı?
Ya sana iyilik yapan da kabahat. Ne halin varsa gör.
Yapma bana iyilik yapma. Biri bana ne olduğunu anlatacak mı acaba?
Ben sana anlatayım canım. Bazı arkadaşlar kendini Süpermen zannedip dünyayı kurtarmak yerine üstte vazife olmayan işlere burnunu sokuyor.
Teşekkürler Süpermen diyordun ama değil mi? Oh iyi ki yapmışım. Öfkenden de kudur.
Ay uğraşamayacağım seninle.
Ne halin varsa gör ya. Ya Fatih ben yani gittim evet adam böyle elinden tutuyordu. Ben de kurtarmak, korumak istedim ya. Suç mu yani şimdi yaptım? Anlamadım ki ben.
Fatih aslında tam olarak...
Ya ben nedir bu bunun babasından çektim, kızından ayrı çektim. Ne çilem varmış arkadaş?
Fatih bir sakin ol.
Ne?
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bir dur. Otur bir otur.
Ellerim titriyor ya.
Fatih'ciğim sen Zeynep'i tanımıyorsun. Bak onu öyle hediyelerle, tatillerle tavlayamazsın. Ya nasıl desem... Zeynep böyle şeylerden pek hoşlanmaz. Sen onun takdirini kazanmak istiyor musun? Rahat bırak. Rahat bırak. Gitme üstüne. Bırak bir nefes alsın kız. Bir ne yapmak istiyorsa yapsın tek başına. Bak sen öyle onu koruyayım kollayayım derken iyice uzaklaştırıyorsun kendinden Fatih.
Niye ya? Yani Zeynep'i sıktığımı falan mı düşünüyorsun?
Asla öyle bir şey düşünmüyorum. Hayır, tabii ki de öyle bir şey düşünmüyorum. Hayır. Ama biliyorsun işte Zeynep özgürlüğüne çok düşkün. Kendi işine karışılmasını istemediği için çekti gitti zamanında. Yine gitsin mi istiyorsun?
Yok canım, gitmesin. Hep benimle kalsın istiyorum.